Merhabalar, Instagram'daki hesabımızı nasıl gizli yaparız? Başkalarının fotoğrafımızı, videomuzu, özel şeylerimizi görmemesi için Instagram'ı gizli yapacağız. Yapmamız gereken sağ alt köşede bulunan profil resmimize tıklıyoruz. Sağ üst köşede bulunan üç çizgiye tıklayacağız bundan sonra. Eğer bu üç çizgi gelmezse en solda bulunan ev işareti gibi işaret var. Ona tıklayıp daha sonra tekrar profil resminize tıklayın. üç çizgiye tıklayacağız geldiğinde. Sonra aşağı doğru geleceğiz. Hesap gizliliği yazıyor gördüğünüz gibi. Hemen üste doğru çıkartayım. Hesap gizliliğine tıklıyoruz. Ben de herkese açık. Tabii bu kanalın hesabı olduğu için. Sağ üst köşede bulunan buton var. Bu silik. Buna tıklıyoruz. Gizli hesaba geç diyor. Gizli hesaba geçe tıkladım. Kişisel hesaba geçmeniz gerekiyor diyor. Benimki farklı bir hesap olduğu için kabul etmedi şu anda. Hani kanalımı temsil ediyor bu. Siz buradaki gizli hesaba tıkladığınız zaman buradaki bu yuvarlak tuş sağa doğru kayacak. Bu altta bulunan yuvarlak tuş gibi hani her, herkese açık fotoğraf ve videoların arama motoru sonuçlarında görünmesine izin ver kısmı gibi üstteki de aktif olacak ve hesabınız gizli olacak. Eğer tamamen kapatmak istiyorsanız, kimse sizi bulamasın istiyorsanız aşağıdaki butonu da kapatabilirsiniz. Bu şekilde Instagram hesabınızı gizli yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.